Fidan Tacikistan'da basın açıklaması yapıyor, izliyoruz.
İmkanımız oldu. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Türkiye, Tacikistan e, uzun yıllara dayanan e, güçlü, sarsılmaz bağlara sahip bir ilişki zeminine sahiptir. Bu zemin üzerinde liderlerimizin ortaya koyduğu ortak inisiyatifle ve iradeyle ilişkilerimizi her türlü düzeyde ve alanda ilerletme konusunda tam bir kararlılığımız mevcuttur. Bizlere düşen bu kararlılığı en iyi şekilde e, hayata geçirerek başta e, ekonomi, iş, güvenlik, eğitim, e, turizm olmak üzere birçok alanda e, iki ülke arasındaki il, iş, ilişkileri ilerletme konusunda çalışmalarımızı e, yürütmemiz gerekmekte. E, bugün de yaptığımız görüşmelerde e, özellikle e, ticaretten başlayarak e, Türk iş adamlarının Tacikistan'da daha fazla nasıl faaliyet gösterebileceği konusunda e, görüşmelerimiz oldu. E, özellikle finansman konuları, yatırım konuları ve e, bir takım projeleri e, detaylıca ele alma imkanımız oldu. Ticaretin önündeki, yatırımın önündeki engellerin kaldırılması yönünde görüş teatisinde bulunduk. E, iş adamlarımızın daha fazla yatırım yapması konusunda ne türden tedbirler alınabilir? E, bununla ilgili görüşmelerimizi yaptık. E, yakın zamanda bir karma ekonomik e, komisyonu toplantısı e, yapılması da e, bu çerçevede planlanmakta. Diğer taraftan yine e, teknik yardım faaliyetlerimiz devam etmekte. Özellikle TİKA faaliyetleri Tacikistan'da e, çok büyük takdir e, toplamakta. Sayın Cumhurbaşkanı İmamali Rahman da bunu kendileri de ifade ettiler. Bu tabii bizim için bir e, gurur kaynağıdır. TİKA faaliyetlerinin Tacikistan'da bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, en iyi şekilde faaliyetlerini devam etmesine yönünde irademiz de mevcut. Bir diğer alan eğitim işbirliği alanındaki faaliyetlerimizi daha nasıl ileriye taşıyabiliriz? O konuda da ciddi görüşmelerimiz oldu. Özellikle daha fazla Tacik öğrencinin Türkiye'de eğitim alması konusu e, gündemimizde var. E, Tacik tarafında bu konuda e, ciddi talep var. Özellikle belli konularda öğrencilerin eğitim alması ve dolayısıyla e, kapasite aktarımı konusunda e, daha planlı çalışmalar yapılması konusunda bir mutabakatımız oldu. Diğer taraftan e, biz de e, Maarif Vakfımızın Tacikistan'da e, yaygın bir faaliyet göstermesi yönündeki taleplerimizi kendilerine ilettik. İkili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel konuları ve güvenlik e, meselelerini de ele alma imkanımız oldu. Özellikle e, dün biliyorsunuz e, Kırgızistan'dayken de e, yaptığım basın toplantısında ifade etmiştim. E, Kırgız tarafından e, Tacikistan'la olan e, sınır sorunlarının çözülmesi konusunda e, bir mutabakata varıldığı yönünde iyi haberi almıştık. E, Mart ayında bir anlaşma imzalanması bekleniyordu. Bugün burada da Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığım görüşmede aynı iyi haberi teyit etme imkanım oldu. Bu bizim e, Bölgeyle ilgilenen kardeş ülke olarak gerçekten Orta Asya'daki e, güvenliğin ve istikrarın sağlanmasında e, büyük bir adım olacak barış anlaşmasını verdiğimiz e, bir önem. E, İnşallah Mart ayında e, Tacikistan ve Kırgızistan e, aralarındaki sınır anlaşmazlığını resmi olarak sona erdirecekler. E, bölgeye e, güvenlik ve istikrar açısından önemli bir adım e, kazandıracaklar. Diğer taraftan e, bu görüşmelerde <clears throat> değerli arkadaşlar, özellikle e, Tacikistan'ın Afganistan'la ilgili e, duruşunu, görüşlerini, değerlendirmelerini e, alma imkanımız da oldu. Biliyorsunuz Afganistan konusuna da Türkiye olarak yakından ilgi göstermekteyiz. E, burayla ilgili çeşitli çalışmalarımız var. E, buradaki özellikle istikrarın sağlanması konusunda e, Türkiye olarak e, bölge ülkeleriyle e, işbirliğimiz yakından devam etmekte. E, Tacikistan e, perspektifini bu açıdan dinlemek bizim için önemliydi. E, onlar da e, Afganistan'daki istikrara fevkalade önem atfetmekteler. Özellikle oradaki etnik konuların e, büyük bir siyasi olgunlukla çözülmesi meselesinde büyük beklentileri var. Diğer taraftan e, terörle mücadele konusu e, Tacikistan için e, bir ciddi e, başlık. E, biliyorsunuz Afganistan'la çok uzun bir e, sınırları var ve bu sınırların terörden arındırılması, e, Af- e, özellikle Tacikistan'ın bir e, terör eylemine maruz kalmaması konusunda büyük hassasiyetleri var. Biz de özellikle sınır güvenliği konusunda, terörle mücadele konusunda neler yapabiliriz? E, bu konuları da e, görüşme imkanımız oldu. Bazı radikal örgütlerin özellikle Tacik vatandaşları e, angaje etmeleri neticesinde e, bazı ülkelerde e, eylemlerde kullanmaları konusunda da e, neler yapılabilir? E, o konuda da ilgili e, servislerimiz, güvenlik birimlerimiz e, görüş alışverişinde ve işbirliğinde bulunacaklar. E, bu zaten devam eden bir mekanizmaydı. Bu mekanizmayı daha da ileri taşıma konusunda bir e, irademiz e, oluştu. Ben e, Sayın İmam Ali Rahman'a Cumhurbaşkanımızın iyi dileklerini ve selamlarını da ilettim. E, İnşallah e, bu sene içerisinde Cumhurbaşkanımızın e, Tacikistan'a bir ziyaretini e, planlama e, niyetinde olduğumuzu da e, kendilerine ilettim. E, ben tekrar gösterdiğiniz için, ilgi için çok teşekkür ediyorum Sayın Bey.